Hepinize merhaba. Herkesin aşırı beklediği güncel, yeni güncelleme geldi. Benim çok videom olduğu için spoiler videosu çekmedim. Çünkü siz sıkılmayın diye her gün bir video atıyorum. Neyse arkadaşlarım, şu şekilde bakın. Bebek sezonu geldi. Sevimli ayıcıklar da bize katıldı. Bu arada ister bebek ister bakı ister bebek ister bakıcısı olarak, olarak oynayabilirsin. Hatta istersen kucağında bebek taşıyabilirsin. Oha, çok iyi arkadaşlar. Bileti al ve çok tatlı bebek eşyalarının iletim, erişim kazan. İtalya'da İtal <clears throat> itinayla ve şefkatle hazırlanan kıyafet bir yoldaş ve sadık dost içeren dop dolu bir paket. Her zaman gibi ufak şeyler. Arkadaşlar bu ne? Ne oluyor? Günlük üç elmasım verildi. Niye ben burada başladım? Arkadaşlar durun, özel dünya açalım. Durun. Özel dünya açıyorum. Sonra biraz inceleyeceğiz. Arkadaşlar aşırı heyecanlıyım. İnşallah gerçek parayla çok bir şey gelmemiştir. Ne geldiyse güzel şeyler gelmemiştir gerçek parayla. Kesin gerçek parayla geldi ama neyse. Arkadaşlar kalbim kıskırt atıyor. Arkadaşlar. Aşırı heyecanlandım. Ben bu güncellemeyi kaç gündür bekliyorum. Yani belki en sevdiğim güncelleme bu olabilir. Bu olacak yani. Oha. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Şimdi girelim arkadaşlar. Bedava üst veriyor. Arkadaşlar alın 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 alın. Bedava fırsatlardan yararlanın. Ya şaka yapıyorsun ya. Neyse arkadaşlar ben bunu alacağım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ama almayabilirim. Çilek kız kostümü. Arkadaşlar bunu da alacağım. Adı da alır büyük ihtimalle. Evet bir dakika.
Bunu da gerçek para almayı tercih ediyorum. Şu. Arkadaşlar siz de böyle yapın, tamam mı? Şimdi bunu alalım. Evimize koyalım arkadaşlar. Çok güzel. Ben bu güncelleme benim en sevdiğim güncelleme oldu. Hem de ucuz. İtiraf edeyim yani şimdi. Şimdi itiraf edeyim, hiç şey yapamam. En sevdiğim güncelleme oldu bu. Ama şu bebek şeyleri birazcık ucuz olsaydı onları da alırdım. Ve çok güzel olurdu. Bebek eşyaları. Bunu da koyalım arkadaşlar. Büyük mü? Ya çok küçükmüş. Olsun arkadaşlar. Şöyle müzik müzik ayarını açalım. <clears throat> Arkadaşlar. Evet. Ya. Aynısı değil mi? Küçüklüğümüzde oynadığımız şeylere. Arkadaşlar. Şimdi gerçek parayla ilk olarak şunu alıyorum. Evet arkadaşlar, ödeme başarılı oldu. Şu şekilde alıyorum. Bebek ayıcıkları aldım. Yanına yoldaşıma yoldaş olarak takacağım. Şu an benim favori güncellemem bu arkadaşlar. Do- doğru söyleyeyim yani. Evet, gel gel. Bütün paketleri verdi. Şimdi arkadaşlar şunu alıyorum. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, alınıyor. Çok mutluyum şu an arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar. Oha. Oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar nefesim kesildi. Arkadaşlar nefesim kesildi. Bu kadar da olsun be, ne olacak?
E ben de buradayım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar adı da alacak anneme. Yediğim hemen şunu açalım. Adam böyle pet yumurtası haline veriliyor.
Ne?
Bak ama küçük. Ya sense çıktı.
Ben ne istiyordum?
İsim koyabiliyor muyuz ya? Bir güldü.
Ha ha ha.
Birisi güldü aha.
Kim güldü?
Yanındaki birisi güldü.
Arkadaşlar kim güldü? Biliyorsanız yorumlara yazın.
Adı abartma ya.
Aa, çok
İsim koyuluyor.
Bu pet mi?
Bekle bekle. Gerçekten pek mi ya?
Güneşim.
Güneş. Güneşim.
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 Arkadaşlar. Şaka mı? <gasps> Ada.
Bakayım.
Hayatımda gördüğüm en iyi güncelleme.
Çok tatlı.
Arkadaşlar bu ne? <coughs> Nefesim kesildi arkadaşlar. Bayram harçlıklarınız kaldıysa bunu alabilirsiniz.
Ne?
Arkadaşlar şaka yapıyorsunuz ya.
Gerçekten ya çok tatlı. Bir de şunu bir aç ya. Denesene.
Ada bende yok.
Hadi oy.
Çok pahalı ada.
Nasıl alacaksın yani?
Alamayacağım.
Hadi. Balayın. Bu nasıl bir yüz ya?
Doğum günüm, benim doğum günüm otuz Ekim ama ben yirmi altı, yirmi altı Ekim'de kutlayacağım sizlerle beraber. O partide bunu giyeceğim. Hala şimdiden planladım. otuz Ekim'in, ay yirmi altı Ekim'de olacak partim için şimdiden planladım.
Bu arada benim dün doğum günümde.
E, ya dün değil, bunu yüklediğimde birkaç gün önce.
Ay,
Ay, yandaki yoldaş da varmış ya, bunu da mı alsam?
Ay çok tatlı.
Alayım mı sence?
Bence al aynı olur.
Alıyorum.
Aldım.
Aldım arkadaşlar, şaka mı?
Ay çok güzel Öykü abla.
<gasps> Arkadaşlar mükemmel oldu. Bak gerçekten bir şeyler kazanmak için, bedava bir şeyler kazanmak için demiyorum. Arka...
Benim güncelleme ikinci bu. İkinci.
Benim birinci bu kesinlikle. Bir dakika anneme gösteriyorum. Arkadaşlar şu anda delirmek üzereyim. Neyse. Tabii kaydettim ben değil mi? Kaydettim şu an. Ya kaydetmem lazım. Kaydetmeden olmaz mı çünkü? Arkadaşlar şu şekilde. Oha. Arkadaşlar. Yok artık ha. Üç tane açmış. Olsun. Arkadaşlar şu anda nefesim kesiliyor. Çıldıracağım. Ah paralar da attık mı cebe? İki elmas kaydırak kıyafet. <gasps> Çok güzel bir kıyafet veriyor. Arkadaşlar ben bunu da mı açsam ya? Ama o zaman elmasım biter. Neyse ben açmayacağım. Arkadaşlar şunun tatlışlığına bir bakar mısınız? Profil fotoğrafı yapacağım. Bir dakika durun, hatta bu, bu böyle fotoğraf yapmayacağım. Neyse. Arkadaşlar mutluluktan şu anda delireceğim. Delirmekten çıldıracağım. Çıldırmaktan yani ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Şu an aşırı mutluyum. Şu şekilde profil fotoğrafı aldım. Evet menekşelerim. Benim bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi sonsuz seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.